Barbuna topik yaptın mı?
Hayır, bu ilk.
Topiği normal bakladan yaptın. Şeyden, nohuttan.
Nohuttan yaptım aynen. Patatesin nişastasını kullanacağım. Barbunla beraber. Bir de barbun kabuklarını altına bir tane bir sos yapacağım.
Şimdi bak ben size söyledim, bu barbunun kabuklarındaki olayı şöyle atlamayın. Toz halinde kullanabilirsiniz. Kızartılması için bir salamura, bir asit görmesi gerekir. Öyle direkt olarak barbunun kabuğunu bir ürünün içine koymayın. Ağzımızdan çıktığı an maç biter. Genel kabul görmüş kural nedir anlatayım. Bir barbunu kızartmak istiyorsanız çok iyi bir asite atıp onun bütün liflerini çürütüp daha sonra kızartmanız gerekir. Toz haline gelmesi için de iyice kurutmak gerekir. Bizi şaşırtacağım diye saçmalamayın. Yani barbunun kabuğunu değerlendirme, mesela bunun rengini çok az bir su ve yağla bir yerde alıp rengini kullanabilirsiniz. Nasıl biz patlıcanı közlediğimizde isini kullanıyoruz ya, is. Biliyor musunuz o tekniği? Var mı bile? Patlıcan isini değil mi? Çektiririz.
Şeyinde biraz yanık kabuklarını kullanırız.
Aynen simsiyah nokta nokta mürekkep gibi kullanırız.
Aynen öyle.
Oğlum şu anlattıkların var ya şuralara, ya üzülüyorum sana gerçekten ha.
Közlenmiş bir mayonez şeklinde. Ben kendime kahroluyorum.
Yani var ya bir şey söyleyeyim mi ya? Ya ben buraya geliyorum sos bulamıyorum. Ya sen sosu nasıl pilava koyarsın? Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bir tencere kuru fasulye yapıyorsun. Kuru fasulyenin suyunu alıyorsun, pilava aktarıyorsun. Bize diyorsun ki fasulye yiyin. Ne var? Pilaki mi var?
Yok şefim, humus var barbundan.
Nerede humus?
Ya bu şimdi yapacağım bu haşladım orada portakal limonlu.
Ya oğlum bu kadar fasulye yetecek mi? Nerede?
Yok bu farklı şefim. Bu tabana yapacağım onu. Humus yapacağım şefim. Nohut yerine bunu kullanıyorum. Ondan sonra bir de fırına attım şefim.
Kabuğunu ayıklamak lazım bunun.
Evet, ayıklayayım şefim. Tamam.
Nasıl?
Şimdi ayıklayacağım biraz sonra.
Bir ürünün kabuğu nasıl alınır? Şoklamayla alınır.
Evet.
Hep 1000 dolarlık, 2000 dolarlık bilgileri bedava veriyoruz, gidiyorsunuz. Bizim istediğimiz şey bu verdiğimiz süre içerisinde MasterChef'in 5. yarışmacısını bulmak. Evet, MasterChef Türkiye'nin 5. yarışmacısı bu akşamın sonunda belli oluyor. Yukarıda 4 yarışmacımız var. Bu 4 yarışmacının yanına çıkacak yarışmacımız bu yemeğin sonunda belli olacak. Fatma, Nilhan, Dilara, İbrahim'den sonraki yarışmacımız bu yemeğin sonunda belli oluyor.